Ah ruh eşi. Aynı kafadalar. Romantik var. Aa, bir araya gelmek. Çok güzel geldi. Ruh eşinizle bir araya geliyorsunuz. Ruhani, ruhsal bir birliktelik. Ay ne tatlı. Arkadaşlık aşka da dönüşüyor olabilir. Bakalım. Tatlı geldi. Ne var burada? Kim bu ruh eşi? Nereden geliyor? Ne yapıyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Neden böylesin? Yani buradaki buluşmalar, görüşmeler hızlı olacak gibi görünüyor. Ama ondan önce sanki bu kişi sizi engelledi mi, ne yaptı? Bakayım bir şuraya. Ay ciddi adımlarla gelecek sanki. Bir ciddiyet gördüm ben bu insanda. Aa çok güzel. Sizinle mutlu olmaya gelen, gelmek isteyen biri var. Sanki böyle bu süreçleri yaşarken kafada bir şeyleri düşünürken sizinle çok paylaşmamış gibi görünüyor. Bazen işte karşımızdakinin her şeyini merak ediyoruz da bazen de bilmemek mi iyi? Burada da sanki bilmediğiniz konular var. Bu insan neden kararsız kaldı? Neden gecikti? Başka ne işi vardı? Neyle meşguldü falan. Böyle şeyler. Belki soru sordunuz, cevap alamadınız. Sizin bilmediğiniz şeyler. İstemsizce sizi bekletmesi, oyalaması. Ama sonrasında çok hızlı hareket etmek istiyor ve kendisinden çok emin yani ve sizinle mutlu olacağını fark edecek olan biri var burada. Ya belki eskiden mutluydunuz, onu tekrar yakalamak istiyor. Belki de düşündü taşındı, diyor ki ya evet ben hani şey miyim yani, söylemeyeyim şimdi. Niye bekliyorum ki, daha neyi düşünüyorum, işte adım atmalıyım diyen böyle bir farkındalık yaşayan biri var. Ama size de mutluluk getirmeyi isteyen biri var. Hiç öyle gideyim de şunun biraz huzurunu kaçırayım. <laughs> Gideyim de biraz ego tatmini yapayım. İşte canım sıkıldı biraz mesaj atayım falan da değil yani. Aa çok güzel. Bu insanın böyle bir karar alması biraz zaman almış. Herhalde kaybettiği zamanı da telafi etmek için burası gelmek istedi. Kaybettiği zamanı telafi etmek için şimdi her zamankinden daha hızlı davranmak istiyor gibi görünüyor. Bu ne? Şuraya bir kart alayım. Neden böyle burası? Hmm.
Sizinle arasında biraz tatsız durumlar yaşanmış. Burası böyle hemen yeni tanıştım, hayatıma yeni birisi geliyor gibi değil. Daha önceden bir yaşanmışlığınız var yani. Böyle uzun bir ilişki falan olmayabilir ama bir tatsız durumlar yaşanmış sanki. Özellikle de sizin hoşunuza gitmeyecek şeyler gibi görünüyor. Siz bu insandan beklediğiniz adımları göremediğinizde onun hayatında başka biri olduğunu düşünmüş olabilirsiniz ki olmuş da olabilir. Bundan böyle bir tatsızlık çıkmış olabilir. Siz yani sizin çerçevenize tam uymamış bu insan ve bundan dolayı bir huzursuzluk yaşanmış. Hani ilişki şöyle yaşanmalı, evliliğe giden yol böyle olmalı falan gibi. Sizde biraz daha kalıplı bir şey var. Bu kişinin bu kalıba girmesi e, biraz meşakkatli olmuş gibi görünüyor yani. Eğer ki siz de böyle laf ettiyseniz falan onları da hani sen bir ne denir? Şimdi kötü de söylemeyeyim de sanki işine karışıyormuşsunuz gibi ya da ona akıl vermeye çalışıyormuşsunuz gibi, işte ona bir şeyler öğretmeye çalışıyormuşsunuz gibi falan algılamış ve bundan biraz rahatsız olmuş olabilir. Çünkü kendi aklına fikrine de güvenen bir insan yani, sanki benim başkasından bir şey duymaya ihtiyacım yok gibi, nasihat almaya ihtiyacım yok ki, ben zaten görebiliyorum, hani sen nefesini bunlarla yorma, buna nefes harcama falan gibi böyle bir hani küstahlık demeyeceğim ama dinlenmemek de sizin hoşunuza gitmemiş olabilir. Onu demeye çalışıyorum. Valla bu kişi kıymetinizi çok bilecekmiş gibi görünüyor yani şu kartlara baktığımda. Hani size de öyle eğer bir ters bir durum yaşandıysa haksızlık ettiğinin farkında yani. Ya da işte sorularınızı cevapsız bıraktıysa bu konuda da haksızlık ettiğinin farkında. Ona diyor ihtiyacı olan şeyi vermeliyim, istediği şeyi vermeliyim. Belki duyacağınız bir cevap, belki bir açıklama. Ama bu kişi sizinle mutlu olabileceğine çok inanmış. İnancı tam. Bakalım şurada ne var? Başka bir deste alayım. Hadi şu pembiş desteği alayım bu sefer. Çok kart çektim ya, yenileyesim geldi. Bir araya gelme. Bakalım bir yüzleşme, bir araya gelme, bir şeyler olacak gibi. Gelmek istiyor ve hızlıca gelmek istiyor yani. Dediğim gibi kayıp zamanın telafisi burası. Bir konuşmanız var. Konuşmak istiyor bu. Burada da var konuşma, iletişim.
Ay, romantik romantik mi sanki konuşacaksınız? Evet, diyor ki yani ben düşündüm, taşındım, bir karar verdim. Eğrisini doğrusunu tarttım yani. Zamanında göremediğim şeyleri sonradan görmeye başladım. Daha yeni yeni ben görüyorum. Gözümün önü açılıyor. Daha yeni yeni şekilleniyor kafamda. Sizi böyle kaybetmek istemediği için daha öncesinde hani istemiyorum da dememiş gibi çünkü burası. Hani önceden sizi reddedip arkasını dönüp gidip sonradan geri gelmeye çalışan birisi değil. Siz sadece emin olamadınız belki de ya da ne istediğinden emin olamadınız. Bir de sizin işte kafanıza uyacak mı, beklentilerinize uyacak mı? Bununla ilgili bir sıkıntı var. Minik bir sıkıntı ama yani. Hani şimdi de diyor ki yani ben mutlu olmayı istiyorum. Herkes gibi. Benim de dileğim bu. İlişkide de mutluluk istiyorum. Mutlu bir birliktelik istiyorum. Tamam, isteğim bu. Ben bu isteğimi düşündüğüm zaman aklıma sen geliyorsun yani. Bunun sen de olabileceğini düşünüyorum diyen biri var. Hmm. Bunu açıklamak istiyor yani bu kişi. Gelip böyle birlikte kalp yapacaksınız. Böyle gelip öpüşeceksiniz böyle tatlı tatlı. Bunun hayalinde bu kişi. Bir bakacağım. Bunun hayalini kurarak gelmek istiyor. Aa bak gene burada da kılıçası, burada da kılıçası. Kılıçası yani çok netleşmektir. Böyle keskin, keskin bir zeka, <laughs> zeka, bıçak gibi yani. <gasps> Tılsım onlusu da geldi. Ay, hem tılsım onlusu hem kupa onlunuz var. Müthiş geliyor. Bu kişi bir birliktelik yaşamak istiyor sizinle. Hem de ciddili. Siz zaten ciddi bir şey istediğinizi göstermişsiniz galiba. Siz öyle misiniz? Sizi daha önce denemiş olabilir bakın. Hani var şimdi türlü türlü insan var. Bazen de yem atıyorlar. Hani sen onun her dediğini kabul eder misin yoksa kendi duruşun var mı falan. Kimisi de böyle bir de bir enteresan. Hmm. Buradaki kişide ben şey görüyorum ya. Tamam, sizi seviyor falan ama kendi hayatında da bak bir eksiklik var ve yalnız olmaktan sıkılmış, bunalmış. Ee, şey demiş bu yani. E ben hep böyle bir birliktelik hayaliyle mi yaşayacağım? Hep o birliktelik işte e, yani benim için bir fanteziden, bir rüyadan mı ibaret olacak? Ben hep böyle bir gün olur, bir gün olur diye bunu mu bekleyeceğim? Aslında şu anda önümde yani önümde duruyor. Eğer adım atarsam, eğer bunu oldurmaya çalışırsam bu şu anda gerçekliğe dönebilecek bir şey. Yani hayalden, rüyadan ibaret olması gerekmiyor. Bazen insan işte bir şeyi böyle Hayal dünyasında istemeye o kadar alışıyor ki onun hayali tatlı geliyor ve gerçekliğe dökemiyor, bir türlü dönüştüremiyor. Bu kişide böyle bir farkındalık var. Hani ben böyle bekledikçe, adım atmadıkça, hayallerde yaşadıkça elimden kayıp gidecek, işte zaman geçecek ya da hayalimi gerçekleştirebileceğim insan karşıma çıktığında ben bunun farkında olmayacağım. Adım atma cesareti göstermezsem onu böyle elle tutulur, gözle görülür somut bir şeye dönüştüremeyeceğim. Hep böyle rüyalarda kalmışım, rüyadan uyanmalıyım diyen birisi var. Ay çok tatlı geldi. Siz de seveceksiniz bu insanı, öyle gibi görünüyor. Yani sizin de çünkü beklentiniz aynı. Bak buraya da Azize geldi, buraya da Azize geldi. Vallahi dua mı edersiniz? Yalvarır mısınız, namaz mı kılarsınız, totem mi yaparsınız, ritüeller mi yaparsınız? Yapın bir şeyler. Yani inanarak temizlik, temiz bir e, vicdanla ve inançla diyelim. Yani çok güzel geliyor çünkü. Hani inanıyorsanız, hiç bunlara da inanmıyorsanız ne olacak, aldım kabul ettim deyiverin yani. İlla ki de herkes aynı şeyi aynı şekilde yapmak zorunda değil ama bu kişi sizi mutlu etmek istiyor ve mutlu görmek istiyor yani. Sizin sevmeyeceğiniz, istemeyeceğiniz birisi değil. Hoşlanmayacağınız şeyler yaşatmak için gelmiyor. Sizi çok ciddiye almış. Daha önce işte böyle bir anlaşmazlık falan, bir tatsızlık yaşandıysa bu kişi bundan bir mahcubiyet duyuyor yani. Hak ettiğini, istediğini vermeliyim çünkü. Ay ya müthiş geldi. Bazen bu kadar harika şeyler söylerken kendimi tutmaya çalışıyorum. Hani ne denirdi ona? Hayal pazarlamak vardır ya. Hiç öyle bir insan olmak istemem. Ama burada çok ciddi, çok güzel şeyler çıkıyor. Yani sizin zaten bu yönde bir dileğiniz, isteğiniz var herhalde. Onu bu insan biliyor yani ve yaşanacaksa yaşansın, hani yaşanacaksa bu insanla yaşansın. Yoksa sadece hayalini kurmuş olduğum bir şey olacak. Sizin için bir şeyler alayım. Ya ne diyeyim ki? Hani bak burada da tılsım kralı, burada da tılsım kralı. Güveneceğiniz birisi var burada. Hadi hayırlısı, öptüm.